Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Mahsum Durmuş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün siz değerli takipçilerim için İngilizceyi nasıl öğrendim ve lise yıllarındaki okul hayatım nasıl geçti? Sonra lisedeyken bir kelime İngilizce bilmeden şu an nasıl ana dilime yakın bir şekilde İngilizceyi nasıl konuşabiliyorum? Sizlere bu süreç içerisinde yaşadığım olayları ve deneyimleri aktaracağım. Umarım beni sonuna kadar dinlersiniz ve az da olsa şu anda İngilizceyi öğrenmek isteyip de öğrenemeyen arkadaşlara az da olsa bir ilham vermek istiyorum. Çünkü gerçekten eğer İngilizceyi öğrenmek istiyorsanız ilk önce kendinize bir söz vermeniz lazım. Evet, ben İngilizceyi gerçekten öğrenmek istiyorum ve İngilizceyi öğrenebilmek için elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağıma dair kendime söz veriyorum demeniz lazım ki İngilizceyi bir an önce öğrenmeniz ve konuşabilmeniz için ilk adım bu. Kendinize inanacaksınız ve güveneceksiniz. Şu an ben kendi hayatımdan bahsedeyim biraz. Bilen var, bilmeyen var. Ben zaten çocukluğumda İngilizceyi değil de Türkçeyi zor konuşuyorduk. Genelde bizim hani Güneydoğu'daki gençleri zaten biliyorsunuz, hani İngilizceyi okulda maalesef öğrenemiyoruz. Açık ve net üzülerek söylüyorum, İngilizceyi okulda öğrenemiyoruz. O yüzden neyse ben orta 8'e kadar benim ortaokul bitirdim. Ben orta 8'e kadar okudum. Ondan sonra liseye geçtim. Kendi kendime bazen diyordum, ben ortaokulda öğrenemedim İngilizceyi de. Belki lisede bir öğrenirim. Orada bir şansımı deneyeyim. Çünkü lisedeyken gerçekten İngilizce iyi öğrenmek istiyordum. Çünkü küçük yaşlar, benim daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Küçük yaşlarda ben hani ayakkabı boyacılığı ile işe başladığım için Siirt'teki birçok otele yabancı turistler geliyordu. Mesela Otel Erdef var. Otel Erdef'i bilen arkadaşlar vardır. Bunu Siirt'te yaşayan ve oradaki otelleri bilen arkadaşlar için söylüyorum. Otel Erdef'in önünde ben hatırlıyorum, yaşım 8 8 8.30 arasıydı. Otel Erdef'in yanında bir kafile turist gelmişti oraya ve o turistlerin yanında birkaç kişi İngilizce konuşabilmeye çalışıyordu. Ben de daha çocuktum. O zamandan beri merakım vardı bu İngilizceye gerçekten. Ve yanlarına yaklaştım o turist kafilesinin yanına. Onlara diyorum işte hello işte how are you şöyle falan filan. Daha o zamanlardan beri gerçekten İngilizce yani ya, sevmiştim yani. Böyle nasıl bir dil öğrenmek istemiştim. Daha o çocuk yaştayken içime girmişti o heves. Velhasıl arkadaşlar ta o zamandan beri nerede bir böyle yabancı <laughs> görüyorsam yanına gidiyordum, diyordum hello diyordum. How are you diyordum. Daha çocuk yaşındayım. Hello how are you ile ben başladım bu işe. Ondan sonra neyse dediğim gibi orta okulu bitirdim 8'e kadar. Öğrenemedik zaten okulda İngilizceyi. Sınavlarda sürekli yani gerçeği söylemek gerekirse hep çok düşük puan alıyordum yani. Samimi olmak istiyorum. Yani doğruyu söylüyorum ben burada. Çok düşük puan alıyordum. Ta ki liseye kadar ve lisede de dedim ben bu İngilizce öğreneceğim. Neyse arkadaşlar ben liseye gittim. Siirt Milli Egemenlik Lisesi. Zaten bilenler bilir. Milli Egemenlik Lisesi. Çünkü Siirt'in en son gidileceği lise. Gerçekten hani bunu üzülerek söylüyorum. Maalesef ki ne yazık Siirt'teki en son gidilecek liselerden birisiydi. Siirt Milli Egemenlik Lisesi. Neyse velhasıl ben oraya gittim. İlk döneme başladık. İşte daha önce bilmediğim dersler olsun ne bileyim. Orada işte dersleri hepsini yavaş yavaş işledik. Neyse İngilizce çok heyecanlıydım çünkü gerçekten İngilizce öğrenmek istiyordum. Ve İngilizceyi de hoca içeri girdi işte böyle yavaş yavaş pratiklere bizlere konuşuyordu. Tabii o zamanlar hiç temelim yoktu. Yani okuldan hiç öğrenemedim gerçekten. Hani ortaokulda hiç öğrenemedim İngilizceyi. Ve lisede işte İngilizce yavaş yavaş başlıyordum hani bir şey öğrenmeye. Where are you from? İşte ne yapıyorsun? Nerelisin? Where are you from? İşte what are you doing? Ne yapıyorsun? Bunun gibi benzeri kelimeler işte günlük içerisinde kullandığımız bazı şeyleri orada işte öğrenmeye çalışıyordum. İşte ve ondan sonra sürekli sınavlara girdiğimiz zaman işte İngilizce derslerinde notlarım yine düşüktü maalesef.
Ve lisedeyken de ben gerçekten çalışkan bir öğrenci değildim. Bunu açık net söylüyorum. Beni <laughs> bilen arkadaşlar bilir zaten. Yani değildim abi, yani çalışmıyordum. Yani böyle okul ile ilgili ileride bir şey yapabileceğim için bir şey yapabilecek bir hedefim yoktu. Yani yoktu abi, ne yapayım? Bir hedef yoktu. Veya ben demiyordum ben bu öğretmen olmak istiyorum, ben şu işi yapmak istiyorum, ben bu mesleğe geçmek istiyorum. Herhangi öyle hiçbir şey yoktu. Aklımda yoktu yani, öyle bir hayalim yoktu. Neyse ben lise 1'i okudum. Maalesef ne yazık ki arkadaşlar, ben lise 1'de de sınıfta kaldım. İlk birinci yılında lise 1'de ben sınıfta kaldım ve lise 1'i ben tekrar okudum. İkinci tekrarda, ikinci senemde tabii benim gibi bazı arkadaşlar da aynı okuduğum sınıfta, onlar da sınıfta kalmıştı benim gibi. Tabii birçok öğrenci geçmişti maalesef. Onları tebrik ediyorum. Onlar geçti yani. Biz geçemedik, kaldık. Neyse dedik şansımızı seneye deneyelim. İşte seneye yine gittim, aynı sınıfa girdim. Aynı koridor, aynı sıra. Sanki hiç gelecek sene gelmemiş, yine eski bir sene öncesindeymiş gibi devam ediyordum. Evet işte arkadaşlar, dediğim gibi lise 1'de sınıfta kaldım ve ikinci senede geçerim hayaliyle biraz kendime derslere vermek istedim gerçekten. Ve yine başaramadım. Bunu üzülerek söylüyorum. Yine lise 2'de, lise 1'i yine ikinci sınıf, ikinci dönemde giderken yine bitiremedim. 2 yıl lise 1'de ben sınıf tekrarı oldum. 2 yıl sınıf tekrarı oldum arkadaşlar. Ondan sonra çok üzüldüm tabii. Ailem bunu öğrenip ve bana hani kızarlar da kızmayabilir. Çünkü haklılar abi, ben 2 yıl gittim, boş boş gidip geliyorsun, hiçbir şey öğrenemiyorsun. Bunu gerçekten insan üzülüyor buna. Şu an bile anlatıyorum, insan üzülüyor. Neyse ondan sonra bizim benim gibi bir 18 mi 20 öğrenci kalmıştı. 2 yıl böyle sınıf tekrarı olan. Neyse müdür yardımcısı hepimizi çağırdı, topladı işte. Size son bir şans veriyorum. Size bir sorumluluk sınavı hazırlayacağız ve siz bu sınavı geçmeniz lazım. Eğer geçmeseniz maalesef ne yazık ki gidip kaydınızı açık öğretimden yapacaksınız ve liseyi açıktan okuyacaksınız. Yani korkmuştuk tabii, gerçeği yanındaki arkadaşlar da korkmuştu, ben de korkmuştum. Yani hadi bari bunu geçelim, ailemize, arkadaşlarımıza, çevremize, dostlarımıza <laughs> rezil olmayalım diye. Neyse sınav günü geldi, yaklaştı. Sınava girdik arkadaşlar. 18 kişi, tam hatırlamıyorum ya, 17 ya 18 kişi o sınava girdik.
Çoğu arkadaşlar hepsi geçti. Yine ben kaldım. Evet, yine sınıfta kaldım. Yine okul hayatında başarısız oldum maalesef. Bu öyle okul hayatım biraz uzun sürdü biliyorum. Neyse geçmedim. Sorumlu sınavını da geçemedim. İşte müdür yardımcısı vardı. Beni çağırdı yanına, onun yanına gittim. Benim bir tane resmimi çekti. İşte git açık öğretimden kaydını yap. Açık öğretimden devam et dedi okul hayatına. Tamam dedim ben de. Tabii koridorlardan bir inişim var. Gerçekten sanki böyle okul başıma yıkılmış. Öyle bir üzüldüm işte. Eve nasıl anlatacağım? Bir yandan ben eve üzülüyorum. 2 yıl gidiyorsun, geliyorsun, öğle arası gidiyorsun, geliyorsun. Yani çok emek verdiler benim için. Hani gerçekten Allah onlardan razı olsun. İnsan tabii ki üzülüyor onların verdiği emekleri boşa çıkardığın zaman. Ama maalesef bunu o zaman tabii insan tam kavrayamıyorsa da ilerideki hayatında gerçekten bunu unutamıyor. Çünkü sürekli karşına çıkıyor. Her neyse arkadaşlar, işte okul hayatım böyle geçti maalesef. 2 yıl lise bir sınıf tekrar öğrencisi ve en son bana verilen şansta da sorumluluk sınavını maalesef geçemedim. O sınavda bile kalan tek öğrenciydim. Velhasıl işte açık öğretime gittim, kaydımı yaptım, kitap aldım, çalışacağım dedim. Neyse kitap aldım, şey yaptım, onu bile çalışamadım. Yani şunu demek istiyorum, ben şu anki bu 10 dakikalık süreç içerisinde anlattıklarım hepsinde şunu bitireceğim şimdi. Çünkü eğer bir hedefin yoksa, eğer rotan belli değilse, eğer ne olduğunu bilmek, her ne olduğunu bilmiyorsan, hani ileride şöyle sana söyleyeyim. Mesela bir hedefin, bir hayalin yoksa, ne olduğunu bilmiyorsan gerçekten boşa kürek sallıyorsun. Ben sana bunu açıkça söyleyeyim. Çünkü ben kendimden biliyorum. Çünkü ikinci, üçüncü sınıfta iken de öğretmenler sırayla bizi böyle ayağa kaldırırdı. İşte evladım ne olmak istiyorsun büyüyünce? Hayalin ne? Hedefin ne? Kimisi ben doktor olmak istiyorum, kimisi ben pilot olmak istiyorum, kimisi ben öğretmen olmak istiyorum. Neyse sıra bana geliyordu. Sen ne olmak istiyorsun? Gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Benim öyle bir cevabım vardı ki ya şu an hayret kalacaksınız. Diyordum bilmiyorum. Gerçekten bilmiyordum. Çünkü bilmiyordum. Hani bilmediğim bir şey bilmiyorum diyorum, bitti. Yani bilmediğim bir şey biliyorsam veya biliyorum desem onun hakkında yanlış yorumlar yapsam olmaz. Bilmiyordum dedim. Ne olacağımı bilmiyorum. Gerçekten işte yani ne olacağımı bilmiyordum. O zamanlardan diyordum. Ve lise hayatında da hiçbir yere varamadık. Neyse işte açık öğretimden devam ettik. Açık öğretimi de işte <laughs> Biraz komik olacak burası. Böyle bir 8 yıldır bitiremedim daha açık öğretimi de. Neyse velhasıl okul hayatımı bir kenara bırakalım. Yani pek başarılı bir öğrenci değildim. Bunu bilmenizi istiyorum. Ve bu hani ister istemez insanı üzüyor önceden ama şu an üzmüyor. Niye üzmüyor? Çünkü gerçekten bunu en içten samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Şimdi her şeyi okula bağlamamak lazım. Şu an çevremizde muhakkak ki bir sürü üniversiteli arkadaşlarımız var. Yani bu konulara girmek istemiyorum. Biraz hassas konular ama gerçekten biraz sıkıntılı dönemler yani yaşıyorlar. Öyle söyleyeyim. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Çünkü o konulara girmek istemiyorum. Gerek yok. Evet, gelelim İngilizceyi nasıl öğrendim arkadaşlar. İngilizceyi ben işte turizmde öğrendim. İşte benim abim vardı. Alanya'da çalışıyordu. Cezaevinde çalışıyordu. Gardiyandı. Neyse ona mesaj attım. Abi ben yanına geleyim işte. Bana bir iş bul otelde veya herhangi bir yerde. Oraya gelip çalışmak istiyorum. Okuldan da atılmışım zaten. Bir mesleğim de yok. Neyse abim tamam dedi. Beni bir yıl o da oyaladı. Belki bu videoyu izler. <laughs> İzlerse ben açık söyleyeyim. Beni bir yıl falan oyaladı. <laughs> Ama bir şey olmaz. Onun canı sağ olsun. Demek ki hayırlısı böyleymiş. Neyse velhasıl ben işte 2012'ye girer girmez benim Alanya'ya gittim. Alanya'ya gittim. Benim turizm hayatım yavaş yavaş başladı. Tabii ilk başlarda giderken utanıyordum. Böyle çekingen bir çocuktum. Yani bir gençtim. Çocuk değil de bir gençtim. 16 yaşındaydım işte. Yani anlayın arkadaşlar. Yani bir 16 yaşında tam kendini anlatabilirsin. Çoğu şey biliyorsun ama daha kafa yapın daha tam pişmemiş yani. Öyle söyleyeyim. Neyse turizme işte başladım 16 yaşında. Tabii çalıştığım otellere, ilk çalıştığım otelde işte bakıyordum herkes yabancı, böyle İngiliz vardı, Rus vardı, Alman vardı, Danimarkalı vardı, Polonyalı vardı. Yani bütün ülkelerdeki bayağı değişik turistler vardı yani tatil yapmak için. İşte benim arkadaşlarım, otelde çalışan benden büyük yaşça abilerim, arkadaşlarım İngilizce biliyorlardı. Ve onların yanına bazen gidiyordum, diyordum ya sen nasıl İngilizce öğrendin? Ben de öğrenmek istiyorum. Çocukluktan beri öyle bir hevesim var. Bana hani bir şey önerebilir misin? Hani ne yapmam lazım? Hep bana bunu diyordular. Sen işte daha yaşın biraz küçük. Zamanla öğrenirsin. Yavaş yavaş tamam diyordum, iyi diyordum. Ama ben hani yaptığım iş ayrı olduğu için ben hani fazla yabancılara iç içe değildim. Neyse arkadaşlar işte şöyle söyleyeyim. Yavaş yavaş biraz açıldım. Yani şöyle söyleyeyim. İnsan ilk turizme girdiği zaman maalesef ki çok saf, çok temiz, nasıl söyleyeyim böyle Yolu yerinde ne demek istediğimi anladınız. İşte girince biraz maalesef çoğu şey değişiyor. Tabii yine saf, temiz, iyi kalpli insanız da o ayrı bir konu da. Yani insan ister istemez çoğu yerlerde bazı konularda gerçekten düşünceleri değişebiliyor. Ki bu güzel şeyler. Çünkü gelişiyorsun orada yavaş yavaş. Çünkü yeni insanları tanıyorsun, yeni kültürleri tanıyorsun. Ondan sonra yeni arkadaşlar ediniyorsun. Ne bileyim bir sürü çevren oluyor. Neyse işte ben dedim ben nasıl işte yabancılarla konuşacağım. İşte düşünüyorum, düşünüyorum. Ben bir gün şey yaptım işte. Kağıt aldım, kalem de aldım, yazdım birkaç kelimeyi. Dedim ben bugün bu kelimeyi hazırladım. İşte yarın işte turistlerden, yabancı insanlardan birine diyeceğim işte mesela "What is your name?" Hani yazmışım kağıda. Mesela ben yabancının yanına gideceğim ya mesela. Daha yanına gitmeden bir dakika önce ben kağıda çıkarıyorum. Son kez bakıyorum. "What is your name" diyorum. Neyse onun yanına gidiyorum. Onu diyorum öyle. İşte buna benzer kelimeler. İşte bugün ne yapıyorsun? Nerelisin? Türkiye'yi beğendin mi? İşte ne bileyim oteli beğendin mi? Otel yemeklerini beğendin mi? Gibi gibi benzeri şeyler işte. Öyle yavaş yavaş öğrendim. Tabii ilk senemde çok öğrenemedim. İkinci sene de öyle yavaş yavaş işte aşina oluyorsun hani. Çünkü hep aynı onlarla birlikte restorantasın, bardasın, sahildesin. Çünkü sürekli kontak halinde oldum yani. İster istemez öğrenmende gerçekten büyük bir yol, büyük bir etkisi oluyor yani. Öğreniyorsun. Tabii istemek de gerekiyor. Videonun başında söylemiştim. Öğrenmek isteyeceksin yani. Yoksa öyle kolay kolay olmuyor bu işler. İşte dediğim gibi arkadaşlar, İngilizceyi böyle öğrendim. Çabalayarak, isteyerek, kağıtlara yazarak, bazen elime yazarak öyle gidiyordum. Ama şunu da söyleyeyim, gerçekten utangaçlığınızı bırakmanız lazım ki bir şeyleri bu hayatta öğrenebilmeniz için. Eğer utangaçsanız, eğer çekingenseniz tabii yine öğrenirsiniz. Demiyorum öğrenemezsiniz ama biraz geç öğrenirsiniz. Yani kendinize ve o harcadığınız zamana yazık etmiş olursunuz. O yüzden ne kadar atılgan, ne kadar girişken olsanız ilerideki hayatınızda çok iyi, çok güzel yerlere gelirsiniz. Çünkü insan olumlu olmalı, pozitif düşünmeli. Hayata gülümseyerek bakmalı. Çünkü hep insan negatif düşünse, hep mesela olacak bir şeyi de olmayacak gibi düşünürse kafasında ne olacak? Bilinç altına o girecek ve olmayacak. Bunun gibi benzeri benzeri şeyler.
Öyle işte arkadaşlar, dediğim gibi okul hayatımı size anlattım. İngilizce'de nasıl öğrendiğimi anlattım. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Eğer sıkmışsam da gerçekten hakkınızı helal edin. Tabii şu an hava biraz soğuk olduğu için konuşmakta biraz zorluk çekiyorum. Umarım tekrar dediğim gibi sizleri sıkmamışımdır arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Tabii şöyle şunu da söyleyeyim. Eğer sizlerin de merak ettiğiniz herhangi başka sorular varsa lütfen yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Oradan yorumları ben sürekli okuyorum ve cevap da veriyorum. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı da rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.